Merhaba arkadaşlar, bugün merkezi sinir sistemine başlıyoruz. Beyin bölümleri ve onların görevlerinden bahsedeceğiz. Fakat gerçekten beyin çok ilginç bir organımız. Doğduğumuzda karaciğerimiz, böbreğimiz, diğer organlarımız az çok ne iş yapacağını bilir. Doğduğunda ne yapacağını bilmeyen tek organımız beyin. Sonrasında o kadar büyük gelişim gösteriyor ki, o kadar sinaptik bağlantı kuruluyor ki öğrenme, hafıza, bilinç, bunların oluşması gerçekten çok çok ilginç. İnsanoğlu sanırım ömrü boyunca beynin özelliklerini araştırmaya devam edecek ve biz bunu bitiremeyeceğiz. Şu anda beyin hakkında bilgilerimiz çok kısıtlı bilgiler. Gitgide günden güne beyinle ilgili bilgilerimiz artıyor ve hiç onunla ilgili öğrendiklerimiz bitmeyecek gibi gözüküyor. Şimdi önce yapısından bir bahsedelim, sonra bölümlerine, o bölümlerin görevlerine de geçmiş olacağız. Beyin çok iyi korunuyor arkadaşlar. Neyle korunuyor? Kafatası kemikleriyle korunuyor. O da yetmiyor. Onun altında meninges dediğimiz 3 katlı zar tabakası var. Bu meninges zarlarıyla koruyor. Yapısında neler var? Su, yağ, protein, karbonhidrat, organik ve inorganik maddeler var. Hacim ve kütlesinin zekayla, öğrenmeyle bir ilgisi var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Hacim ve kütlesinin zeka ve öğrenme kapasitesiyle ilgisi yok. Neyle ilgisi var? Ne kadar çok nöronlar arasında sinaptik bağlantı kurarsak ve hafıza bölgemizde ne kadar çok o kaydet tuşuna basarsak işte zeka ve öğrenme kapasitesi buna göre artıyor. Tabii ki zeka için genetik faktörler de etkili, çevresel faktörler de etkili. Bulunduğumuz çevre şu anda mesela benim dersimi dinlerken bile beyninizde değişiklikler oluşuyor. Sinaptik bağlantılar kuruluyor ve gelişmeye devam ediyor. Sinir hücreleri olgunlaştıkları dönemde bölünmezler. Fakat dediğim gibi beyindeki nöronların arasında sinaptik bağlantılar kuruldukça bizim öğrenme kapasitemiz, zekamız gelişmeye devam ediyor. Bu beyni koruyan meninges zarları dıştan içe doğru sert zar, örümceksi zar ve ince zar olmak üzere adlandırılıyorlar. Şekil üzerinde görelim şimdi. Bakın beynimiz şuradan itibaren başlıyor. Şu kısımlar beyin bölgeleri. Neyle korunuyor bakın? Şurası derimiz, kafatası derimiz. Kafatası zarı, kafatası kemiği ve bütün bu koruma yetmiyor bakın. 3 katlı bir zar sistemiyle korunuyor. Meninges zarları. En dıştaki sert zar kafatası kemiğine yapışık. Bakın omurilikte de var bu zarlar fakat orada bir kemiğe yapışık değil. Beyindeki, kafatasındaki kemiğe sert zar yapışık. Sert zarla ince zar arasında örümceksi zar var. En içeride de beynin bütün kıvrımlarına girip çıkan ince zar dediğimiz zar var.
Şimdi görevlerine bir bakalım. Sert zar arkadaşlar kafatası kemiklerinin hemen altında bulunuyor. Beyni kafatasına bağlıyor. Dış etkilere karşı koruyor, darbelere karşı koruyor. Örümceksi zar sert ve ince zarın arasında bulunuyor. Bağ doku lifleri taşıyor. İçteki ince zar ile dıştaki sert zarı birbirine ne yapıyor? Bağlıyor. Beynin tüm kıvrımlarını örten zar ise ince zar arkadaşlar. Kan damarları taşıyor. Dikkat. Böylece beynin beslenmesini sağlıyor. İnce zarla örümceksi zar arasında, yani şu bölgede arkadaşlar beyin omurilik sıvısı dediğimiz bir sıvı var. Bu sıvı nasıl oluşuyor? Şöyle açalım. Kan basıncı etkisiyle kılcal damardan çıkan sıvılardan oluşuyor. Beyin ve omuriliği mekanik darbelere karşı koruyor. İyon dengesini sağlıyor. Nöronlarla kılcal damarlar arasında madde alışverişini sağlıyor. Beyin omurilik sıvısı gerçekten çok önemli bir sıvı. Özellikle bizim beynimizin dinlenmesi uykuda oluyor arkadaşlar. Uyuduğumuz zaman bu beyin omurilik sıvısı beynin tüm o boşluklarına girip çıkarak atık maddelerden temizliyor. Böylece beynimiz dinlenmiş oluyor. O yüzden günlük olarak gece 11 sabah 6 arasındaki uyku sizi oldukça dinç tutacaktır ve öğrenme kapasitenizi de artıracaktır. Bu yüzden uyku saatlerinize lütfen dikkat edin. Uyumadan ders çalışmak verimsizdir. Fakat düzenli bir uyku verimli hale getirecektir beynin çalışmasını. Bu beyin omurilik sıvısı arkadaşlar beynimizin ağırlığını hissetmemizi de engelliyor. 1450-1500 gram arası bir ağırlığı var. Beynimizin ağırlıkla ya da büyüklükle zeka arasında bir ilişki yok. Daha önce söylemiştim. Bu beyin omurilik sıvısı sayesinde kafamızın üstünde böyle 1,5 kiloluk bir ağırlık taşıyormuş gibi hissetmiyoruz. Onun ağırlığını hissettirmiyor bize. Fakat bu sıvı azalırsa eğer kafamızda bir ağırlık hissediyoruz. Benim size tavsiyem başınız ağrıdığında ilk iş bol bir su için arkadaşlar. Baş ağrınız geçmezse o zaman ağrı kesiciye başvurun. Çünkü oldukça önemli bir sıvı beynimiz için. Bu meninges dediğimiz zarlar bazen mikroorganizma etkisiyle iltihaplanabiliyor. İşte o durumda arkadaşlar menenjit dediğimiz bir hastalığa sebep olabiliyor. Bazen bir araz bırakabiliyor, bazen bırakmayabiliyor. Beyin omurilik sıvısı hem beyinde hem omurilikte var demiştik. Bel bölgesinden işte bu sıvı alınarak menenjite sebep olan bir virüs ya da bakteri var mı diye bakılıp incelenebiliyor. Ona göre tedavisi başlatılabiliyor. Şimdi arkadaşlar beyni bölümlere ayırarak inceleyeceğiz. Ön beyin, orta beyin, arka beyin olmak üzere bunları da yine bölümlere ayırıp incelemiş olacağız. Hemen şekil üzerinden bakalım.
İnsan beynini ön, orta ve arka beyin olmak üzere 3 kısımda inceleyeceğiz. Hemen şekil üzerinde görelim. Ön beyin dediğimiz kısım arkadaşlar şu büyükçe bir alanı kapsayan kısım. Ön beyinde neler var? Uç beyin ve ara beyin diye iki kısma ayırmıştık. İşte şu renkli olarak gördüğünüz kısma biz uç beyin diyeceğiz. Bu taradığım alan uç beyin kısmı. Beyin kabuğu, beyin korteksi ya da beyin yarımküreleri diye de sorularda karşınıza çıkabilir. Şurada kalan talamus, hipotalamus ve epitalamusu içine alan kısma da ara beyin bölgesi diyeceğiz. Buradaki bütün yapıların görevlerini tek tek incelemiş olacağız. Gördüğünüz gibi beynimizin en büyük bölümlerinden bir tanesi ön beyin kısmı. Şimdi gelelim orta beyin kısmına. Şurada gördüğünüz küçük bir alan fakat önemli de görevleri olan bir kısım orta beyin bölgesi. Arka beyin bölgesi ise arkadaşlar pons, omurilik soğanı ve beyinciği içine alan bu bölge. Hangisi pons bakın? Şurası pons, şurası omurilik soğanı, burası da beyincik dediğimiz bölge. Şu anda beynimizin kesitine bakıyoruz. Gözlerimiz bu tarafta, burası arka taraf. Ona göre düşünebilirsiniz. Şekillerde soruları çözerken şekle baktığınızda bu bölümleri tanımak durumundasınız. Şimdi şöyle bir bilgiyle başlayalım. Uç beyin hariç beynin diğer bölümleri öğrenilmemiş otomatik davranışlarla ilgilidir arkadaşlar. Neresiydi uç beyin? Şu renkli olarak gördüğümüz kısım uç beyin bölgesiydi. Orada öğrenme var, bilinç var, hafıza var, zeka var. Bilinçli davranışlarımız işte burada. Onun dışındaki beyin bölgeleri öğrenilmemiş otomatik davranışlarla ilgili. Bunu lütfen unutmayın. Ön beyin insan beyninin en büyük kısmı. Uç beyin ya da beyin yarımküreleri ve ara beyin olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Şimdi uç beyin dediğimiz bölgeyle başlayalım. Uç beyin arkadaşlar iki yarım küreden oluşuyor. Hem beyincik hem de bu uç beyin dediğimiz bölge iki yarım küre. Bu yarım küreler üstten nasırlı cisim, diğer adıyla corpus callosum dediğimiz yapıyla, alttan da arkadaşlar beyin üçgeni dediğimiz yapıyla bağlantılı. Yani iki yarım küre ayrı ayrı durmuyor, aralarında bağlantı var. Kortekste iki yarım kürenin birbiriyle haberleşmesini işte bu corpus callosum ya da nasırlı cisim dediğimiz kısım sağlıyor. Beyin yarım kürelerini enine ayıran derin bir yarık var arkadaşlar. Biz ona Rolando yarığı diyoruz. Beyin yarım kürelerinin her biri vücudun zıt tarafını kontrol ediyor. Şimdi bunu şekil üzerinde bir görmeye çalışalım. Biraz önce beyne yandan bakmıştık. Şimdi de üstten bakalım ve bu söylediklerimi anlamaya çalışalım. Üstten baktığımızda arkadaşlar beyin yarım kürelerini görebiliyoruz. Bakın şurası sağ yarım küre, şurası da sol yarım küre.
Bu yarım küreler birbirinden ayrık durmuyormuş. Neyle bağlıymış? Üstten nasırlı cisim, alttan da beyin üçgeni dediğimiz yapılarla bağlıymış ve birbiriyle haberleşmesini sağlıyormuş. Beynin sağ yarım küresinden verilen emirler vücudun sol tarafına gönderilir arkadaşlar. Sol yarım küreden gönderilen emirler de vücudun sağ tarafına gönderilir. Bunun sebebi şurada omurilik soğanı dediğimiz yerde çapraz yapmasıdır. Demek ki yukarıdan aşağıya giderken omurilik soğanında çapraz yapıyorlar. Şimdi bu Rolando yarığı denen neymiş? Bakın bir boyuna yarık var. Beyin yarım kürelerini ayırmış gibi duran. Bir de arkadaşlar enine yarık var. İşte bu enine yarığa ne diyormuşuz? Rolando yarığı diyormuşuz. Şimdi bu şekli tekrar buradan kaldıralım ve devam edelim. Ön beyinden enine kesit alındığında arkadaşlar dışta boz, içte ak madde kısımlarının bulunduğunu göreceğiz. Biraz sonra şekil üzerinde göstereceğim. Boz madde nöronların gövdelerinden oluşuyor ve biz buraya beyin kabuğu ya da beyin korteksi diyoruz. Bu yapının kıvrımlı yapıda olması yüzey alanını artırıyor. Bu da çok önemli bir özellik. Yüzey alanı ne kadar artarsa işte zeka ve öğrenme arasındaki ilişki de artmış oluyor. Ak madde miyelinli nöronların aksonlarından oluşuyor. Bakın akson oradan aklınıza gelsin. Miyelin kılıf yağlı bir yapı, biliyorsunuz lipoprotein yapıda. Bu yüzden burası beyaz renkli olarak gözüküyor. Şimdi şekil üzerinde bir bakalım. Bakın bir önceki şekilde şurada ince zarın hemen altında beyin bölgeleri başlıyor demiştik. Burada grimsi olarak gördüğünüz bakın şurada bir kısım var. İşte burası arkadaşlar boz madde ve onun altında gözüken şu beyaz olarak gözüken kısım da ak madde dediğimiz kısım. Bir de burada görelim. Bakın şurası grimsi gözüken kısım boz madde. Şurası da beyaz gözüken kısım ak madde. İşte bu boz maddenin olduğu kısma ne diyormuşuz? Beyin kabuğu ya da beyin korteksi diyeceğiz. Sorularda bununla karşılaşabilirsiniz. Yani neresi burası? Uç beyin, beyin yarımkürelerinin olduğu yer. Görevlerini düşünürken buna göre düşünmeniz gerekiyor. Şimdi bu beyin kabuğu ya da beyin korteksi dediğimiz şeyin, uç beyin dediğimiz yapının görevlerini söyleyeceğim. Toplu olarak görevlerini söyleyeceğim ve sorularda size en çok o çıkacak. Ama o beyin kabuğu ya da uç beyin dediğimiz bölgeyi loblara ayırarak da inceleyeceğiz. Her bir lobunun görevini ayrı ayrı söyleyeceğim. Fakat ÖSYM'nin soru sorarken bu lobların görevlerini vererek yorum isteyeceğini düşünüyorum. Yani ayrı ayrı görevlerini çok fazla ezberlemenize gerek yok. Fakat şurada vereceğim uç beynin toplu olarak görevlerini mutlaka bilmeniz gerekiyor. Sorularda bu şekilde karşınıza çıkacak. O zaman bakalım. Beyin kabuğu ya da beyin korteksi dediğimiz, uç beyin dediğimiz bölgede öğrenme, hafıza, bilinç, yazma, konuşma gibi zekaya dayalı olaylar var.
Demek ki zeka ile ilgili bölge uç beyin bölgesiymiş. Bu arada ne demiştik? Uç beyin hariç beynin diğer bölümlerinde öğrenilmemiş otomatik davranışlar vardı. Fakat uç beyin dediğimiz bölgede öğrenme varmış. Aman dikkat. Hafıza bölgemiz de burada yine. 5 duyu organından gelen nedir onlar arkadaşlar? İşte görme, işitme, koklama, tat alma, dokunma gibi 5 duyu organından gelen uyarıların algılanmasını sağlar. Yani bizim görme bölgemiz, işitme bölgemiz, dokunma bölgemiz, tat alma ve koklama bölgemiz uç beyin bölgesinde ayrı ayrı olarak var. Görme, işitme, tat alma, koklama, temas, sıcak, soğuk gibi duyuları demek ki uç beyin bölgesi algılıyor. Şu anda benim sesimi duyabilmeniz, kulağınızdaki reseptörlerin bu uyarıyı alması, duyu nöronlarınızda impuls oluşturması ve beyninizin işitme bölgesine gitmesiyle mümkün oluyor. İşitme bölgesi gelen bu bilgiyi değerlendiriyor ve size ses olarak, bilgi olarak aktarıyor. Başka ne görevi var bakalım? Kol, bacak ve yüzdeki kasları kontrol eden merkezleri bulundurur. Demek ki biz istemli olarak kaslarımızı hareket ettirebiliyoruz. Onu hareket ettiren, emir veren beyin bölgemizde demek ki uç beyinmiş. Hangi hareketleri kontrol ediyor demek ki? İstemli hareketleri. Yürüyoruz, koşuyoruz, mimikler yapıyoruz yüzümüzle, elimizi kolumuzu kaldırabiliyoruz, indirebiliyoruz. Bütün bunlar istemli hareketler. İşte bunun kontrolü de yine uç beyin bölgesinde. Buradaki merkezlerin büyüklüğü arkadaşlar bu bölgeye uyarı gönderen reseptörlerin sayısı ve yoğunluğuna göre değişir. Ne demek şimdi hocam bu? Hemen şurada resim üzerinde görelim. Bizim beynimizde arkadaşlar çeşitli bölgeler var ve bu bölgeler buraya uyarı gönderen reseptörlerin sayısına göre ne yapıyormuş? Değişiyormuş. Homunculus dediğimiz bakın bir yapı var. Bu nedir? Beynimizin bizi algılama biçimidir. Beynimizde bakın parmaklarla ilgili kısım oldukça büyük bir alan kapsar. Yüzle ilgili kısım oldukça büyük bir alan kaplar ve yüzde de dudaklarla ilgili kısım yine büyük bir alan kaplar. Dolayısıyla bizim beynimizin bizi algılama biçimi işte bu şekildedir arkadaşlar. Bacaklar, vücut daha küçük gibi ama eller, yüz, özellikle de şu dudak bölgesi oldukça büyük gözüküyor bakın. İşte merkezlerin büyüklüğü bu bölgeye uyarı gönderen reseptörlerin sayısı ve yoğunluğuna göre değişiyor. Beynimizde uyarılar gittiğinde burası işte yüzle ilgili bölüm, burası elimizle parmaklarımızla ilgili bölüm, burası ayağımızla, ayak parmaklarımızla ilgili bölüm olarak her birinin ayrı ayrı yeri var.
İmpulsların gidiş biçimi hep aynı. Yani nöronlarda polarize, depolarize, repolarize gibi elektrokimyasal bir gidiş var. İmpulsun oluşumu ve ilerlemesi her bir nöronda aynı. Peki neden biz onların bazılarını ses, bazılarını görüntü, bazılarını sıcak soğuk basınç, bazılarını tat, bazılarını koku gibi farklı farklı algılıyoruz? İşte beynin hangi bölümüne gidip hangi bölümüyle değerlendirildiği ile ilgili. İşte işitme bölümüne gidiyorsa ses olarak algılıyoruz. Görme bölümüne gidiyorsa görüntü olarak algılıyoruz. Tat alma bölümüne gidiyorsa tat olarak algılayabiliyoruz. Şimdi bu resmi de buradan kaldıralım ve devam edelim. Beyin kabuğu çıkarılan bir kuş arkadaşlar neler yapamaz? Şimdi buna bakalım. Yaşamaya devam eder. Yani hayatını kaybetmeyebilir. Fakat dış çevreye karşı duyarlılığını kaybeder. İstemli davranış yapamaz. Neden? Çünkü uç beyin dediğimiz bölge istemli hareketlerin kontrolünü sağlıyordu. Açlık hissetmez. Önüne koyulan besini yiyemez. Bilinç yok, hafıza yok. Mesela daha önce bir kediyi gördüğü zaman kaçan kuş, kediyi gördüğü zaman tepki vermez. Çünkü onun kendisine zarar verdiğini artık ne yaptı? Unuttu. Hafıza, bilinç kısmı gitti. Ağzına bir besin koyarsak arkadaşlar bunu yutabilir. Çünkü yutma refleksi omurilik soğanı tarafından kontrol edilir. Uç beyin tarafından değil. Dolayısıyla eğer ağzına koyarsak besini yutabilir. Fakat önüne koyarsak onu yemesi gerektiğini düşünemez, açlık hissetmez, bilinçli davranışları gerçekleştiremez. Havaya attığımızda uçabilir fakat kediyi gördüğünde kaçmak için uçamaz. Havaya attığımızda niye uçabiliyor? Uçma yine refleks olarak kendini gösteriyor. Bu yüzden bunu yapabilir. Aynı şeyi insan için düşünürsek yine beyin kabuğu hasar görmüş bir insanda çevreye karşı duyarlılık kaybedilecektir. İstemli davranışlar yapmakta zorlanacaktır. Yine açlık hissetmeyebilir. İşte besini yemesi gerektiğini düşünmeyebilir. Onu serumla beslemek gerekebilir. Bu tür davranışlar insanda da gerçekleşebilir. Şimdi gelelim bu lobların ayrı ayrı görevlerine. Burada enine kesitini görüyoruz arkadaşlar. Uç beyin dediğimiz bu renkli kısmın gözümüz bu tarafta demiştim. Gözümüzle tam zıt tarafta, arka tarafta bulunan lob, oksipital lob ve görme alanı işte burada. Şurası parietal lob dediğimiz kısım. Şurası alın bölgemize de denk gelen frontal lob dediğimiz kısım ve beyni kapalı olarak gördüğümüzde şuranın üstünü örten temporal lob dediğimiz kısım. Şimdi beyni kapalı haliyle de bir görmek için şu resmi hemen alalım ve burada beyin loblarının ayrı ayrı görevlerinden bahsedeyim size.
ÖSYM'nin bu lobların görevleriyle ilgili işte parietal lobun görevi nedir ya da frontal lobun görevi nedir gibi bir soru soracağını düşünmüyorum. Size bunlarla ilgili görev bilgisi verilip onunla ilgili yorum sorulacağını düşünüyorum. Ya da daha çok işte bu bölgeyi uç beyin kısmı ya da beyin kabuğu, beyin yarımküreleri olarak düşünürsek bunların toplu olarak görevlerini sorar diye düşünüyorum. Neydi toplu olarak görevleri? Hepsinin birlikte görevini söylersek öğrenme, hafıza, bilinç, yazma, konuşma gibi zekaya dayalı olaylar, yine duyu organlarından gelen uyarıların algılanması, değerlendirilmesi, istemli hareketlerin kontrolü, yüz mimik hareketlerimizin yapılabilmesi, konuşabilmemiz, bütün bunlar bu lobların görevlerinden. Fakat şimdi ben size ayrı ayrı bu lobların görevlerinden de birazcık bahsetmek istiyorum. Frontal lob dediğimiz kısım oldukça önemli arkadaşlar. Bizi hayvanlardan ayıran asıl bölge işte burası. Çünkü bizim problem çözme bölgemiz, karar verebilme bölgemiz burası. Mesela gelecekle ilgili planlar yapıyorsunuz. Hangi mesleğe sahip olacaksınız? Kiminle evleneceksiniz? Böyle kararları, önemli kararları işte bu frontal lob bölgesiyle alabiliyorsunuz. Davranış kontrolü yine burada. Mesela sınıfın içinde davranışlarınız daha böyle usturuplu halde oluyor. Bunun yapılmasına sebep olan da yine frontal lob. Çeşitli tahminler yürütebilmeniz, konuşabilmeniz, duygularınızı ifade etmeniz, yeteneklerinizi fark etmeniz, kendinizi denetleyebilmeniz, istemli kas hareketleriniz, kişilikle ilgili denetim merkeziniz, konsantre olabilmenizi sağlayan merkezler, harekete geçmeyle ilgili merkezler yine frontal lobda. Parietal lob neler yapıyor? Şimdi biraz da ondan bahsedeyim. Burada arkadaşlar dokunma bölgesi, tat alma, koku alma bölgeleri var. Boyut, şekil, renkleri ayırt etme, konuşmayı algılama, akademik becerilere sahip olma, yine matematiksel hesaplamalar yapabilme, okuma ve yazma becerisine sahip olma bu parietal lob sayesinde yapabildiğimiz görevler. Temporal lob dediğimiz şuradaki şakak lobu da arkadaşlar dili anlama özellikle düzenleme, sınıflandırma, bilgi edinme, hafıza denetimi, duyma, öğrenme ve duyguların denetimi yine temporal lobun görevlerinden. Şu en arkada gözümüz burada demiştik. Gözümüzle zıt tarafta olan lob oksipital lob, arka lob. Görme alanı işte burada arkadaşlar. Görsel yorumlama, okuduğunu algılama ve canlandırma burasıyla ilgili ve benim derslerimde size öğretmeye çalıştığım fotoğrafik hafıza yine burasıyla ilgili. Demek ki beynimizin birçok alanını kullanarak bilgileri unutulmaz hale getirebiliriz. Evet arkadaşlar, böylece bu sayfanın anlatımını da bitirmiş olduk. Hadi bakalım bir sonraki sayfadaki soruları siz çözün. Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.